Şimdi Osmanlı Devleti'nin bu dönemde Doğu siyasetine gelelim. bin yedi yüz yirmi iki bin yedi yüz kırk altı Osmanlı-İran Savaşları. Ee, Osmanlı Devleti e, Batı yönünde meydana gelen kayıpları doğudan telafi etmek istedi. Bu sırada İran'da Afgan ayaklanmaları vardı, siyasi sorunlar vardı. Ee, Rusya da Kafkaslara ve Batı İran'a yöneldi. İran'ın kuzeybatı eyaletlerini ele geçirdi. Osmanlı Devleti de e, Rusya'yı bölgeden uzaklaştırmak, güneye doğru yayılmasını önlemek için üç koldan İran'a girdi. Kafkaslar'da Rus ve Osmanlı ordusu karşı karşıya geldi. İşte tam o sırada Fransa araya girdi. Yani siz kendi aranızda savaş yapmayın, e, gelin İran'ın topraklarını paylaşın dedi. Fransa'nın aracılığıyla anlaşma imzalandı. bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Antlaşması. E, bu antlaşmaya göre Hazar Denizi kıyıları Rusya'ya bırakılacak, Revan, Tebriz, Karabağ da Osmanlı'ya bırakılacaktı. Şimdi bu anlaşmanın şöyle bir önemi var. Osmanlı ve Rusya arasındaki ilk ittifak antlaşmasıdır. İran'ın Kafkasya'daki toprakları Osmanlı ve Rusya arasında paylaşılmıştır. Yani e, bir taraftan Rusya ile mücadele ediyorsunuz fakat daha sonra Rusya ile bir ittifak antlaşması yapıyorsunuz. Bu da bize devletlerin çıkarlarına göre hareket ettiğini gösterir. Yani devletler için e, devletler arasında daimi düşmanlık ya da daimi dostluk yoktur. Çıkar ilişkileri vardır. İstanbul Antlaşması'nı kabul etmeyen İran Osmanlı'ya savaş açtı. bin yedi yüz otuz ikide Ahmet Paşa Antlaşması ile Batı İran ve Azerbaycan e, tekrar İran'a bırakıldı.